Merhaba. Diyabetli hastalarımız bazen şöyle söylerler. Bugünlerde şekerim çok yüksek, sürekli olarak su içmek istiyorum. Bu sefer tuvalete gidiyorum. Gece gündüz tuvalete gitmekten çok yoruldum. Üstelik suyu azaltsam da idrara çıkışım değişmedi. Bu çok şaşırtıcı bir şey değil. Çünkü başlangıç noktası su içmek değil, idrara çok çıkmak. Şunu demeye çalışıyorum. Şekeriniz 180-200'ü geçtiği zaman idrarınızda şeker çıkmaya başlar. Şeker beraberinde suyu sürükler, vücut su kaybeder. Bu suyu yerine koyabilmek için susama hissiniz uyarılır ve daha fazla su içmeniz gerekir. Dolayısıyla daha az su içerek şekerinizin daha da yükselmesine sebep olursunuz. Yani iyi değil, tam tersine kötü bir şey yapmış olursunuz. Bunun başka bir sakıncası da var. Böbreğinizi riske atarsınız. Özellikle insülin eksikliği olan diyabetlilerin şekerin yükselmesi durumunda yeterince su içmeleri şeker komasını önlemek bakımından da çok önemli. Sonuç itibariyle şeker çok yükseldiyse bol bol su içeceksiniz. Susuzluk hissinizi giderene kadar. Hepinize iyi günler dilerim.